Samsun İlkadım Halk Eğitim Merkezi usta öğretici ve kursiyerleri depremzede çocuklar için el emeği örgü oyuncaklar üretiyor. Deprem bölgesindeki çocukları mutlu etmek için kolları sıvayan İlkadım Halk Eğitim Merkezi usta öğreticileri ile kursiyerleri yoğun mesai harcıyor. Günde 5 ile 6 saatlerini örgü oyuncak yaparak geçiren kadınlar 200 adet el emeği oyuncağı deprem bölgesine gönderdi.
Şu anda bulunduğumuz durumda nedeniyle depremzedelerimize, çocuklarımızı sevinme maksadıyla burada bulunan bütün usta öğretici arkadaşlarımızla birlikte toplanıp çocukları sevindirmek adına oyuncak bebek yapıyoruz. Günde 2 tane bitirebiliyoruz. Bir taneyi burada işte toplanıp arkadaşlarla yapıyoruz. Evlerimizde de bu çalışmalara devam ediyoruz. Kursiyerlerimize dağıttık. Onlar da evlerinde dağılmış bir şekilde yapıyorlar. Hepsi elinden gelen her şeyi meydana getiriyorlar. Da oyuncak çocukları sevindirmek adına öyle bir proje düşünülmüş. Müdürümüz bize haber verdi. Biz de bütün gönüllü arkadaşlarımla birlikte toplanıp bu bebekleri örüyoruz işte. İnşallah faydamız olacak.
Çocuklarımıza ayıcıklar örüyoruz hep beraber gönüllü hoca arkadaşlarımla. İsteyen kursiyerlerimiz de katılıyor bize. Sağ olsunlar, yardım ediyorlar. Evde de devam ediyoruz. Bu şekilde hazırlayacağız. Ondan sonra da çocuklarımıza göndereceğiz.
Çocuklara bir faydamız dokunsun. Onlar gülsün, onlar mutlu olsun.